Merhaba. Bu Taksim'de İstiklal Caddesi'nde yaşanan o saldırının yankıları hala devam ediyor. Olaydan hemen sonra bir kadın yakalandı ve kadının Suriyeli olduğu anlaşıldı. Çok enteresan, çok ilginç. Aslında nasıl söylesem, nasıl anlatsam bilemiyorum. Kafamda deli sorular var bununla ilgili. Kadın yakalanıyor ve eve gidiyor, evinde yakalanıyor. Hemen akabinde saldırının ertesi günü İstiklal Caddesi bayraklarla donatılıyor. Çok güzel bir fotoğraf görüyorsunuz. Ne kadar güzel. Her taraf ay yıldızlı bayraklarla. Ama dedim ya, kafamda deli sorular var. Hangi ara, nasıl organize oldunuz, o kadar bayrağı nasıl hazırladınız? İster istemez soruyorum. Evet, güzel. Her tarafı bayraklarla donatmak güzel. Teröre karşı verilen bir tepki. Ama kafamda dedim ya, bu amalar, bu soru işaretleri ve saldırının hemen arkasından çok geçmeden internetin yavaşlatılması, bant genişliğinin daraltılması ve internette ne paylaşım yapılabilmesi ne de internete girmek, özellikle sosyal medyaya girmek imkanı olmadı. Şöyle düşünün, Türkiye'de sosyal medya üzerinden iş yapan, Türkiye'de internet üzerinden iş yapan çok sayıda insan var. O insanların işi yavaşladı. Video yükleyemedi, video indiremedi. Böyle bir durumda. Şimdi sormak lazım. Sanki ortada böyle bir şey bekleniyormuş. Evet, biz de bekliyorduk. Hepimiz bekliyorduk. Çünkü Mersin'de olan saldırıdan sonra acaba başka neler neler olabilir diye kafamızda soru işaretleriyle dolaştık durduk. Sokak röportajlarında da vatandaşlar bu endişelerini sürekli dile getirdiler. Ben de buradan defalarca dile getirdim. Hatta yayınladığım videonun altında beni eleştiren bazı arkadaşlar olmuş. Yani yaptığım o konuşmayı muhtemelen siz de izlediniz. Terör örgütüne ne denir? Onun propagandasını yapıyormuşum izlenimi verdi. Mesela Friedrich Nietzsche isimli, takma isimli bir vatandaş beni çok ağır şekilde eleştirmiş. Kim Friedrich Nietzsche? Yani Friedrich Nietzsche'nin kim olduğunu biliyoruz da bu Friedrich Nietzsche kimliğinin arkasına gizlenen bu sahtekar kim? Gizlenmiş muhtemelen beni yakından tanıyan, şahsen tanıyan biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim hakkımda bir takım şeyler de paylaşmış. Yok seni şu kadar izliyorum, yok işte sen nereden geldin, işte şöyle birçok girebilirsiniz. Yorumlarda görebilirsiniz. Ben cevap verdim. Aslında yani muhatap almamam gereken biri.
Çünkü ismini bilmediğim için. Ama muhatap aldım. Yine muhatap aldım ve cevap verdim. Bana ne demiş? Hemen onu okumak istiyorum aslında hemen şöyle. Şöyle. Tam PKK ağzıyla konuşmuşsun. Nereden geldiğin belli. Yani diyor ki ben nereden geldiğim belli. Nereden geldim ben? Hı? Ben bu ülkede doğdum. Bursa'da doğdum. Ailem eski Yugoslavya'dan Türkiye'ye geldi. Arnavut asıllıyım ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben bu ülkede askerlik yaptım. Babam 24 ay, ben 18 ay. Oğlum, büyük oğlum 15 ay. Tarık 7 ay. 6 ay yapması gerekirken bir ayda fazla yaptı. Pandemi münasebetiyle. Ve ufak oğlum Ediz, o da askere gidecek. Birileri gibi çocuklarım çürük raporu almadı. Bana diyor ya sen nereden geldin? Devam etmiş. Bu ülkeyi sevecek kan yok ki sizlerde. Bizlerde kan yokmuş. Eleştiriyoruz diye söylüyor. Bir de altına yorum yapıyor. Ben AK Partili değilim falan filan. Önemli değil. AK Partili olup olmaman önemli değil. AK Partili de olsam fark etmez. Ama biz bu vatanı sevecek kadar kana sahip değilmişiz. Ben dediğim gibi askerlik yaptım. Babam, çocuklarım, ben. Ben bu ülkede iş yerleri açtım, battım. Vergi veriyorum şu anda bu kanaldan. Ve sen ne dersin kanalından vergi veriyoruz biz. Bizim ödediğimiz vergilerle bizden kesilen vergiler Aksaray'ın, Beştepe'nin faturaları ödeniyor. Elektrik faturaları ödeniyor. Oradaki personelin faturaları ödeniyor. Paraları, maaşları ödeniyor. Bizim vergilerimizle, polislerin, memurların, sadece bizim değil tabii, bütün çalışanların. Ama bize diyor ki sevecek kan yokmuş bizde. Şu konuşmanı sokaktaki bir insana ama objektif düşünen birine dinlet. Yani ona göre benden yana olunca objektif olmuyor. Kendisinden yana olunca objektif oluyormuş. Böyle düşünüyor. Sana diyeceği AKP iktidarda kalmak için kendi halkını yabancı örgütlere katlettiriyor. Eğer sen böyle düşünüyorsan benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Benim söylemek istediğimi zerre anlamamışsın. Kardeşim verin 400 milletvekili, bu iş huzur içerisinde çözülsün. Ne demek? Hı? Ne demek? Eğer o 400 milletvekili vermezseniz olacaklardan ben sorumlu değilim anlamına gelmiyor mu? Hı? Tek bir anlamı var. Tehdit. Seçmeni tehdit. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2015'te ya da daha sonraki seçimde demişti zannedersem, verin 400'ü bu iş huzur içerisinde çözülsün demişti. Ondan önce 2015'te neler yaşandı? O dönemde AK Parti'nin oyları düşmüştü ve o patlamalardan Suruç'ta, Ankara Garı'nda, Beşiktaş İnönü Stadı'nın orada önünde olanları unuttuk mu zannediyorsunuz? Orada bir sürü insan, masum insan katledildi. Öldü. Ondan sonra AK Parti'nin düşen oyları tekrar arttı. İster istemez ben soruyorum ama sen sormuyorsun. Senin yerine ben soruyorum. Sokakta birçok insan soruyor. Diyor ki acaba aynı filmi mi izliyoruz? Şimdi diyor ki bu Friedrich Nietzsche çakma hesaplı, takma isimli arkadaş beni suçluyor.
Ve daha fazla ölümler olacak, senin konuşmasından anlaşılan bu. Sen böyle anlıyorsun. Sen böyle anlıyorsan senin sorunun kardeşim. Bir de yaşından utan, gelmiş saygısızın teki hakaret etmiş. Kalkmışsın beğenmişsin. Yani orada Adem Yaman zannedersem, Yaman Adam diye bir kullanıcı var. Onun bir cevap vermiş bu Friedrich Nietzsche'ye. Onu beğenmişim diye beyefendinin gücüne gitmiş. Neyse, bu konuyu kapatıyorum. Tekrar gündeme geliyorum. Tekrar o patlama olayına geliyorum. Bir kadın yakalandı. Süleyman Soylu bir açıklama yapıyor kadınla ilgili. İşte Yunanistan'a kaçacaktı. Amerika destekliyordu. New York tişört, New York tişört mu ne üzerindeki New York bir eşofman var üzerinde. Ve bu yüzden Amerika ile bağlantı sağlıyor. Amerika olabilir mi? Olabilir. İsrail olabilir mi bu işin içerisinde? Olabilir. Çünkü saldırganı yakalayan kadının kimliğine bakın. Suriyeli YPG PKK. Bakın bir Arap, bir PKK için böyle bir eylem yapıyor. Kadın bombayı bırakıyor, kaçıyor. Birçok bin küsür kameranın olduğu o İstiklal Caddesi mevkini, pozisyonu biliyorsunuz, oraları biliyorsunuz muhtemelen. Birçok sivil polis dolanıyor oralarda ve bu kadını kimse görmemiş. Koşarken görüntüleri var ve garip, erkek mi kadın mı belli değil koşarken. Yakalanan kadınla videolarda görünen kadın sanki birbirine benzemiyormuş gibi duruyor. O da ayrı bir mesele. Yakalandıktan sonra kadının duruşu, pısırık duruşu çok enteresan, kafalarda soru işareti oluşturuyor. Bakın sosyal medyadan yazdım. Daha önceki videoda da sözünü ettim. Çıkın buradan, yoldan Türkiye'nin herhangi bir şehrine gidin. 1000 dolara istediğiniz kişiye bir çantayı bir yerden bir yere taşıttırırsınız. Kaç kişi çıkar bununla ilgili bilmiyorum ama mutlaka bir tane bulursunuz bir vatandaşa. O çantanın içinde ne olduğunu sorgulamaz bile. 1000 dolara. Dersiniz ki 1000 dolar kazanmak ister misin? Şu çantayı al şuraya götür dersin. Ve 1000 dolar için sorgulamaz. Muhtemelen bu yakalanan Suriyeli kadın da böyle. İster istemez soruyorsun. İster istemez soruyorum arkadaşlar. Ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı iktidarını kaybetmemek için her şeyi ama her şeyi yapacağını zaten onlar da söylüyor, biz de söylüyoruz, herkes söylüyor. Görmek istemeyenler, anlamak istemeyenler var. Millet İttifakı ne kadar anlıyor? Soru işareti. Ne demiştim ben? Ben olsam Kemal Kılıçdaroğlu gibi Millet İttifakı'nın bir sözcü seçerim ve çıkarım açıklama yaparım. Çünkü olacaklar, bundan sonraki olacaklar, bundan sonra da saldırılar olacak. Seçimlere yaklaşırken daha çok kan karanlık günler bizi bekliyor. İnşallah yanılırım, inşallah hiçbir şey olmaz. İnşallah hiçbir vatandaşımızın burnu kanamaz temennisinde bulunmak istiyorum ama Çok karamsarım, çok çok üzülüyorum, çok çok çok. Hepimiz hedef tahtasındayız, hedef noktasındayız diye söylüyorum. Ama bazıları bundan rahatsız oluyorlar. Çünkü iktidarı vermemek için her şeyi yapmaya muktedir bir iktidar var. Her şeyi yapabilecek kudrette, güçte bir iktidar var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan patlama olduğu gün Malezya'ya gidiyor. Nereye gidiyor? Malezya'ya gidiyor. Ekrem İmamoğlu sel oldu, kar oldu, bilmem ne oldu diye Bodrum'a gitmişti. Onunla ilgili demedikleri, atmadıkları iftira, edemedikleri hakaret kalmamıştı trollerin. Ama biri de çıkıp ya Recep Tayyip Erdoğan bak 6 tane vatandaşımız ölmüş. 6 tane vatan evladı, küçücük çocuk, annesi babası. İnsanın yüreği sızlıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hiçbir şey olmamış gibi atladı. Malezya'ya gitti. Gitsin. Gitsin. Peki 150 kişi mi? 100 ya da 150 kişinin mi ölmesi gerekiyordu Sayın Erdoğan o yolculuğunu, o resmi ziyaret midir nedir bilmiyorum. Bunu iptal etmesi için kaç kişinin ölmesi, kaç Türk evladının, kaç vatan evladının, kaç insanımızın yaşamını yitirmesi ya da yaralanması gerekiyor? 80 küsür kişi yaşamını yitirmesi mi gerekiyordu? Yaralı 80 küsür kişi, 6 vatandaşımız öldü. Fotoğrafları gördünüz. Yurttaşlarımızın, küçücük çocuklar, aile, hepimiz riskteyiz, hepimiz tehlikedeyiz arkadaşlar. Maalesef, maalesef. Bunu isteyerek söylemiyorum ama sebep ve sonuca bakıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'nin yaptıkları yapacaklarının teminatı olduğu için böyle bir sonuca varıyorum. Sebep ve sonuç. Geldiğimiz sonuç bu. Ve sormaya devam ediyorum. Soracağım. Eleştirebilirsiniz. Bu Nietzsche denen arkadaş beni eleştirmiş. Kabulüm eleştirmesine ama iftirasına, hakaretine, hakarettir benim için bu vatanı sevmemek. Ben bu ülkede askerlik yaptım, vergi veriyorum ben. Ben bu ülkede sevdim, aşık oldum, ağladım, güldüm, evlendim, çoluk çocuk sahibi oldum. Bu vatan sadece AK Partililerin değil, sadece Recep Tayyip Erdoğan'ın değil bu ülke. Hepimizin, hepimizin güzelim ülke. Kimsenin itirazı yok. İHA'ların, SİHA'ların yapılmasına, TOGG'un yapılmasına kimsenin itirazı yok. Defalarca söyledim. Ama yapılırken abartmayın ve milleti kandırmayın. TOGG yerli ve milli değil çünkü diye söyledim defalarca. Belli ki bir oyun var ortada. Bu oyunu görmemek için ya aptal olmak lazım, kusura bakmayın. Üzerine alınan varsa alınsın. Hiç dert değil. Ya gerizekalı aptal olmak lazım ya da oyunun bir parçası. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak oy veren bir seçmen olarak ortada bir oyun olduğunu hissediyorum. Ve bu oyunun neden sahnelendiğini de Kestirebiliyorum. Sorgulayarak kestiriyorum çünkü. Nereden vardım bu konuya? Daha önceki videoda söylemiştim. Rusya, Avrupa, Amerika Erdoğan'ın gitmesini istemiyor. Ve onlar gitmesini istemiyorsa biz %60'lık kesim nasıl göndereceğiz? Bütün mesele bu. Ve gönderirsek ya da göndermemek için neler oluyor, bunlar onun için mi oluyor diye sormak istiyorum. Bu işin arkasında Amerika olabilir mi? Olabilir. Rusya olabilir mi? Olabilir. Bütün dış güçler diyorlar ya. Evet, bütün dış güçler olabilir. Dış güçler. Peki sorun şu. Amerika'nın da dış gücü var, Almanya'nın da, Japonya'nın da, Avustralya'nın da, Yeni Zelanda'nın da, her ülkenin dış mihrakı, dış gücü vardır. Bütün mesele sen ne kadar güçlüsün ve o dış güçlere ne kadar direnebiliyorsun. Bunu yapabiliyorsan, direnebiliyorsan dış güçler gelip senin İstiklal Cadde'nin ortasına bomba bırakıyorsa ve sen sınırlarını süzgece çevirdiysen kusura bakma canım kardeşim, kabahatin çoğu senin, Nazım Hikmet'in dediği gibi. Yani bizi yönetenlerin diyor ve buraya burada nokta koyuyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Huzurlu kalın demek istiyorum. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın, aklınıza mukayyet olun diyorum ama ben bunu beceremiyorum ki siz nasıl yapacaksınız bilemiyorum. Hoşça kalın.